Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 21 Nisan Çarşamba, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Bursa'nın Covid-19 haritası kırmızı olmaya başladı. Ülke genelinde artan vaka sayılarından ötürü iktidar hiçbir önlem almazken ülkenin birçok yeri gibi Bursa'nın haritası kırmızıya döndü. Hayat Eve Sığar uygulamasında Bursa'nın merkez ilçeleri Yıldırım, Nilüfer, Osman Gazi'nin haritası kırmızıya döndü. Türk Tabipler Birliği açıkladı, aşı randevu yok ama algı yönetimi var dedi. Türk Tabipler Birliği, yurttaşların 3 Mayıs öncesine randevu alamadığını söyleyerek, Sağlık Bakanlığı pandeminin başından bu yana olduğu gibi yine salgın yerine algı yönetmektedir. Elde yeterli aşı bulunmadığı aşikar olmasına rağmen yeni yaş gruplarına randevu açmış, duyurusunu yapmış ve ardından aşı randevu sistemini kapatmıştır. Aşıda ve randevuda yaşanan problemlerden ve aksaklıklardan sağlık çalışanları sorumlu değildir dedi. Bir diğer haberimize geçiyoruz. Kısa çalışma ödeneğinin tarihi uzatıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, tüm sektörler için geçerli olmak üzere Nisan, Mayıs, Haziran'ı kapsayacak şekilde kısa çalışma ödeneği uygulamasına devam etme kararı aldık açıklamasını yaptı. Erdoğan, turizmde uygulanan KDV indiriminin de Haziran sonuna kadar devam edeceğini söyledi. Turizm sektöründe Mayıs'ta sona erecek KDV indirimlerinin Haziran sonuna kadar devam etmesine karar verdik dedi. İktidar elektrikte patronları kurtaracak zam yaptı. Pandemide daha az elektrik satıp az kazandılar diye elektrik şirketlerine milyarlarca lira yardım yapılacak. Yardımın parası ise elektrik faturalarına yansıtılıp halktan toplanacak. Bursa'da genç kadını taciz eden tacizcinin cezası belli oldu. Genç kadını taciz eden K.A., Yıldırım Suç Önleme ve Soruşturma Büro ekiplerince izlenen güvenlik kameraları ve giydiği monttan tanınarak yakalanmasının ardından bir yıl Genç kadını taciz eden K.A., Yıldırım Suç Önleme ve Soruşturma Büro ekiplerince izlenen güvenlik kameraları ve giydiği monttan tanınarak yakalanmasının ardından 1 yıl 15 gün hapis cezasına çarptırıldı. Bakanlar Kurulu'nda değişiklik yapıldı, yeni bakanların isimleri de belli oldu. Resmi gazetenin mükerrer sayısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayınlanan atama kararlarına göre Ruhsar Pekcan Ticaret Bakanlığı görevinden alındı, yerine Mehmet Muş atandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevine Derya Yanık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na Vedat Bilgin getirildi. Günün son haberiyle karşınızdayız. Bursa'nın iki barajında da doluluk oranı arttı. Son 100 yılın en kurak kış mevsimini geçiren Bursa'da barajlardan sevindirici haber geldi. Son yağışlarla birlikte Uludağ'daki karların erimesi Doğancı Barajı'nı besleyen Nilüfer Barajı'nın doluluk oranını %98'e çıkardı. İki barajın ortalama doluluk oranı 2 haftada %19,5 artış göstererek %69'dan %88,5'e çıktı.
Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursamuhalif.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günün özetinde görüşmek üzere, hoşçakalın.